Afoş, el salla, el salla Afoş. Afoş el salla. Afoş el salla. Yegane sen de el salla. Evet arkadaşlar, Afoş içinde. Yelda ablası da yanında. Yegane geliyor şu an. Yegane el salla. Afoş. Afoş. Evet. Baba, eğleniyor musun? Afoş çok korkuyordu ama Yegane onu ikna etti. Afoş mutlu musun? Evet arkadaşlar, helikopterlere bindi böyle. Oldukça eğlenceli. Afoş. Ya Afoş. Arkadaşlar müzik kesti. Kız. Hadi kızlar. Afoş. Morning. Kız cimcim. Tamam, galiba bitiyor Yegane. Evet. Afra bitti.
Evet arkadaşlar, Afoş ve arkadaşları şimdi zıp zıpa geldi. Zıplıyorlar. <laughs> Yelda ve Yegane değil mi? Hadi arkadaşlar. Ye- Yelda sen bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi. Afra yakalamacılık oynayın bence. Arkadaşlar. Evet kaçıyor. Yegane kaçıyor. Kim yakalıyor şimdi?
Ben yakalarım.
Evet. Aha, Yelda'ya bakın arkadaşlar. Yegane. Nasıl bindin ona? Kız. <laughs> Afoş. Bak ye Afoş bak nasıl bindi bak. <laughs> Afoş da Yunus balığına bindi. Evet Yegane geldi. Yegane selam ver arkadaşlara. Merhaba de. Afoş sen de merhaba de.
Merhaba.
Evet. Afra nasıl? Evet inanılmaz iniyor. Şimdi sırada Afoş var. Afoş tam binsene.
Oynayacak mısınız?
Saklambaç istiyor musunuz? Neyse iyi ki bunu... Afra sen binebilir misin öyle?
Hayır. Ben.
Toplara mı gireceksin? Evet arkada. Aa, gel buraya gel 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 gel.
Abla saklambaç oynayacak mısın? Hayır.
Afoş gel bak seni çağırıyor gel. Ye Tamam gel, Yegane seni çağırıyor kaymak için. Evet arkadaşlar şöyle. Hadi gel kay. <laughs> Elbisen de çok güzelmiş. Ayıcığın ismi ne? Arkadaşlar Afoş burada zıplarken gördüğünüz gibi Afoş. Kız. Aa! Sen sadece burada zıplayacak mısın? Ha? E hadi ama başka bir yere de gidelim. Bak topun içinde saklanıyorlar. Evet arkadaşlar şu anda Afoş zıp zıpın üzerinde zıplıyor. Eğleniyor musun Afoş? Ha? Ne kadar eğleniyorsun? Aha. Ne oldu?
Arkadaşlar Afoş'un arkadaşları da Afoş'a şu an, evet bakalım Afoş şimdi nereye gidecek? Evet. Ne yapıyorsunuz kızlar? Korkma Afoş, korkma. Evet. Yegane ne yapacaksın şimdi, sen onları kaydığında saklayacaksın mı? Yerde onları mı saklayacaksın? Evet. Yegane bir daha kay. Afra ile birlikte kayın. Yelda sen de onları sakla. Hadi kay. Oley. <laughs>
Hadi. Aa, Afoş nerede?
Afoş kayboldu.
Afoş nerede?
Afoş da evet çıktı.
Hadi ilerle buradan kayalım.
Afoş kaç, Afoş kaç, yukarı git. Ne oldu? Ayakların mı acıdı? Çık o zaman, sen çık. Şimdi sırada Afoş gelsin. Tamam Afoş dur, birazdan takarız. Gel aşağı takarız. <laughs> Evet. Gel takayım gel. Gel bakalım, ağlama ağlama, öyle ağlanmaz mız mız. Ver bakayım. Gel bakayım. Eğleniyor musun? Hadi kızlar.
Ben bir kişi öldürdüm.
Aferin sana.
Ya ben sekiz kişi öldürdüm.
Aferin. Bakış. Afoş yavaş, Afoş kıracaksın Afoş. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben bir tanesini kazandım.
Aferin benim kızıma. Yegane tebrik ediyorum. Hadi buradan da sıkıldıysak başka ne yapıyoruz?
Tabii binmek istiyorum.
Hangi ata?
Oradaki.
Şunlara mı? Afoş sen ona binmek ister misin? Bak Yegane ile birlikte binebilirsin. Sen çok çekiniyorsun ama. Oradaki uçağa binelim, tamam mı? Gel. Ama bak arkadaşlar, Afoş'la arkadaşları bugün oyun parkında. Aa yavaş. Şu an top havuzunun içindeler. Arkadaşlara merhaba deyin.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz şu an?
Bak şimdi şurada gideceğim.
Hmm, arkadaşlar zıp zıpa geçiyorlar. E ama ben geliyorum, siz gidiyorsunuz. Olur mu böyle? Kızlar. Nereye? Gel buraya, gidemezsin.